Merhaba arkadaşlar, ben Hakan Obantr. Half-Life hikayesinin 10. bölümüne hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz bölümde buradan roketi fırlatmıştık. Şimdi tekrardan tesisin altına iniyoruz. Tabii ki de çok dikkatli olmamız lazım. Bu tesis pislikle dolu arkadaşlar. Resmen pislikle dolu. Uzaylılar var, askerler var. Herkes bizi öldürmeye çalışıyor. Burada asker var mı? Uzaylı var mı? Yok. Ama bildiğiniz gibi uzaylılar askerlerden daha tehlikeli. Askerler en azından her yere ışınlanamıyorlar. Uzaylılar her yere ışınlanabiliyor. Gordon Freeman'ın tesiste hayatta kalması için ekipmana ihtiyacı var. Hev giysisi bize yardımcı oluyor ama silah ve cephane de bulmamız lazım. Aynı zamanda güç de bulmamız lazım. Güç bizim zırhımızı arttırıyor. Böylece daha kolay şekilde hayatta kalabiliyoruz. Bu trenle tam gaz hızda gidiyorum. Umarım bu tesisten çıkabiliriz. İnşallah. Lan yine mi askerler? Geberin. Of. Tren yere düştü. Bize karşı el bombalarını kullanıyor askerler her zamanki gibi. Çok dikkatli olmamız lazım. Bu merdiven kırılmış. Buradan çıkamıyoruz. Şu cephaneyi alalım yine de. Bu odada bir tek cephane bulduk. Başka da bir şey bulamadık. Merdiven kırılmasaydı güzel bir şekilde askerlere arkadan saldırabilecektik. Bu askerler nerede? Lan. Geber. Bu askerler her yerde. Şuraya da bir tane el bombası atalım. Daha doğrusu bomba atar. Ama neyse. Askeri öldürdük. Çatışmamıza devam edeceğiz. Aha, burada böcekler varmış. Böceklere dikkat etmemiz lazım. Böcekler size zarar verebilir. Aha, daha da böcek var. Oğlum burada ne kadar çok böcek varmış ya. Her neyse. Bu şekilde buradan çıkacağız. Neredesin? Şerefsiz. Bir asker daha var. Onu bir an önce öldürmemiz lazım. Nerede olduğunu göremiyorum buradan. Neredesin oğlum? Of, oraya atlayamadık.
Neyse şimdi atlayabileceğiz. Aha, burada bir uzaylı varmış. Askeri yemiş. Ben de onu el bombasıyla öldüreceğim. Al bakalım. Aha, bir şerefsiz daha. Aha, kalktı. Gel gel gel. Gel bili bili. Gel gel gel. Bunu da patlattık. Devam ediyoruz. Bu asker ölmüş. Arkadaş bomba atıyor. Neredesin? Öldü sanırım. Yürüyün diyor. Oğlum ölmemekte ne kadar ısrar ediyorsun. Ölmedi mi o? Öldü mü ölmedi mi? Gerçekten bilmiyorum. Ölmemiş. Al bakalım. Şimdi öldü. Abi bu askerler niye ölmüyor ya? Adamlarda ölümsüzlük hilesi var sanırım. Biz canımızı tekrar dolduralım. Geberdi. Tamamdır. Şimdi ben duvarın öteki kısmına geçiyorum. İlerlemeye devam edelim. Bir sürü böcek var. Hiç sevmem böcekleri. Böcekleri bypass geçeceğiz. Şu odaya girelim. Lan, bu odada böcek doluymuş. Tamam, ilerlemeye devam. Bu odada cephane var. Cephaneye ihtiyacım da var. Şuradaki mangalı kıralım. Devam edelim. Tamamdır, odaya ulaştık. Şimdi tüm cephaneyi toplayalım. Buradaki okları da aldım. Tamamdır. Tekrardan geri dönelim. Cephaneyi topladık sonuçta. Heh, şuradan çıkacağız. Çıkışı bulduk. Bakalım başka asker var mı? Of! O balık da neydi öyle ya? Adamı yedi gitti ya.
Geber. Abi bomba attım ölmedi ya. Olacak iş değil. Nasıl bir balık bu ya? Bombayı içine aldı, hala ölmedi ya. Bomba patladı üzerinde balığın resmen. Neyse ya. Bu balığı her halükarda öldürmemiz lazım. Bu şerefsiz balığı öldüreceğim beyler. El bombası atıyorum. Bakalım nerede? Şuraya atıyorum. Şurada mı? Şuraya atayım. Sanırım öldü. Tamamdır. İlerleyelim.
Did you see it?
Evet, sanırım onu öldürdüm.
They said it was hauled from the Challenger Deep, but I'm positive that beast never swam in terrestrial waters until a week ago. There's a tranquilizer gun in the shark cage, but I'm not sure it would work on this species.
Bence de.
You're welcome to try.
Denerim de adama el bombası attım. Bomba atarla ateş ettim. Ne bileyim, makinalı tüfekle ateş ettim. Kolay ölecek bir canlıya benzemiyor. En azından bir tane uyuşturucuya ölmez. Birden fazla uyuşturucu atmam lazım onu etkisiz hale getirmek için. Uyuşturucu iğnelerimiz vardı zaten. Şu uyuşturucu iğneler umarım işe yarar. Aşağı iniyoruz. Aha, şerefsiz burada. Tamamdır. Öldü. Tamamdır. Buradan dışarıya çıkalım. Şöyle çıkacağız. Tırmansana oğlum. Tırmanamıyoruz ne yazık ki buraya. Buradan çıkamayacağız. Heh, şuradan çıkacağız sanırım. Şunu çevirelim. Vanayı çevirelim arkadaşlar. Tamamdır, geçebiliriz artık. Devam ediyoruz. Dikkatli olmamız lazım. Of. Burada bir sürü uzaylı var. En iyisi C4'ü kullanmak.
Bir şey ışınlandı sanırım. Öyle bir ses duydum. Lan. Doğru tahmin etmişiz. Başka uzaylı var mı? Tamamdır. Uzaylı varmış başka. Gel bakalım bili bili. Tamamdır. Bu da gitti. Devam ediyoruz. Cephane var mı? Varmış cephane. Yine cephane bulduk. Burada dikkatli olmak lazım. Yakın mesafe silahı olarak pompalı en iyi silah bu mesafeler için. Burası çok kaygan. Merdivenlerin nerede olduğunu öğrenmemiz önemli. Ve aniden önüme ışınlandı şerefsizlik. İyi bir atlayış yapmamız lazım burada. Tamamdır. Devam ediyoruz. Şuraya atlamam lazım. Elektrikli yerden geçemem yoksa ölürüm. Atlayalım. Tamamdır. Lan bir sürü böcek var. Şu böceklere dalaşmadan hızlıca ilerlememiz lazım. Öldürdük şerefsizi. Devam edelim. Aha, bir tane daha varmış. Tamam. Geberdi. Buradan aşağıya inelim. Bakalım bir şeyler var mı? Oo, cephane odası. Şunları da kıralım. Sağlık çantası. Daha çok mermi. İyidir. Cephaneye hayır demeyiz. Buradan nasıl geçeceğiz? Şuradaki merdiven kırılmış. Şurayı çalıştıralım. Jeneratörü açalım. Ha. Bunlar eziciler. Ezicilerin arasından geçeceğiz. Umarım ezilmem. Dikkatli olmak lazım. Şuraya geçiyorum. C4 aldım. Kapı açılmıyor. Şuradaki headcrab'i öldüreyim.
Acele etmemiz lazım. Tamam. Ezilmeden buraya atlattık. Devam ediyorum. Lan. Arkama ışınlandı. Şerefsiz ya. Oğlum arkadan vuruyorsunuz hepiniz. Aha. Uzaylı sesi duyduğuma emindim. Geber sen de. Sen de atlama öyle. Şerefsiz havada vurdum. Neyse zırhımızı dolduralım. Burada daha fazla uzaylı var gibi.
Gordon Freeman, it is you, isn't it? The science team has been tracking your progress with the Black Mesa security system. Unfortunately, so is the military. That suit of yours is full of tracking devices.
Oo, peki ya onları nasıl kapatacağım?
Still, it's better than going naked in this place. It's cold in there, and you'll have to hurry. It could sap your suit power in a matter of moments. If you're bent on reaching the Lambda complex, then you'll want to keep to the older industrial areas where the security system is full of holes. It's worked for me, so far.
Tamam. Sen kapıyı açtı, o zaman ilerleyelim. Ama ondan önce ben bir cephane var mı bakayım şuralara. Burada bir cephane yok. Devam edebiliriz o zaman. Burası çok soğuk bir yere benziyor. Hızlı olmamız lazım ondan dolayı. Lan. Ha. Neyse. Orayı atlattık arkadaşlar. Gerçekten çok soğuktu. Ben bile soğuğu hissettim. Neyse devam ediyoruz. Şu kutuların içine bakalım. İyi sağlık bulduk. Bir tane daha sağlık. Aha. Oradalar. Geberdiler. Burada her yerden çıkabilirler.
Abi ölmüyorsunuz ya. Nasıl bir iştir bu? Burada bir tane daha var. Şurada bir sağlık çantasından sağlık alalım. Bu uzaylılar gerçekten bayağı dayanıklılar kurşunlara, mermilere karşı. Zırhları olmadığı halde dayanıklılar yani. Bir de zırhları olsa bu uzaylılar ne yaparız bilmem.
Freeman, right? I've got a message for you. Make sure you don't...
Lan birisi bunu vurdu. Ama susturuculu silahı var. Dikkat etmem lazım.
20%.
Burada ne var? Bir şey gördüm sanki şu tarafta. Bir şey var. Gel gel gel. Şerefsiz gel. Bomba atarım var. Sizi patlatacağım. Geber. Geberdi. Bunlar kadın. Bunlar gerçekten ölümcül kadınlar ama. Dikkat etmek lazım.
Power loss
Ölüyordum az kalsın. Geber. Bu ajanlar beni öldürmeye çalıştılar. Ama başarısız oldular her zamanki gibi. Gördüğünüz gibi ajan kadınlar bunlar. Sanırım giysileri görünmez olmalarını sağlıyor. İşte böyle. Özel harekat timleri de bizi öldürmeye gelmiş. Sırf askerler değil. Dikkatli olmak lazım. El bombası. El bombası. Enerji.
40.
5%.
Yukarıya çıkalım bakalım. Şunları da kıralım. 357 magnum. Çok iyi. Şunu da kıralım. Bir tane daha 357 magnum. Bu kolu kaldıracağım arkadaşlar. Bir bölümün sonuna geldik. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.